Çeltikçi beli geçidi rakam 1225 Doğun karlı. Çeltikçi beli geçidi. Yok. Vallaha dostlar Bakırsana. Karlı Dağlar. Şu an yeni geçtik. Yani ben biraz evlenip yolda kaldık. Antalya Budur yolu kar nedeniyle trafik yavaş seyretmektedir. Evet. Bu kar yaşlı. Şimdi görünüyor muyum? Ben şimdi görün. şimdi görünüyor. Yavaş yavaş açıyorlar yolu ilerliyor. Yani...